Evet sevgili seyirciler, Artı Sektör köşemizde bugün iletişim ve bilişim sektörünü e, konuk edeceğiz. Türkiye Bilişim Sektörü Dernekleri Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Rüştü Arseven'le bu konuyu konuşacağız. Efendim hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Türkiye Bilgi Teknolojileri ve İletişim Sektörü iki bin on yılında yirmi yedi nokta üç milyar dolarlık bir pazar büyüklüğüne ulaşmış vaziyette.
Doğru, doğru,
Hizmetler alanında dört nokta iki olarak gerçekleşen büyümenin iki bin on bir yılında yüzde sekiz nokta üç olarak gerçekleşmesi bekleniyormuş.
doğru.
E, bilişim pazarı iki bin on yılında dünyada iki buçuk trilyon euroya, yani üç nokta üç trilyon dolara ulaşmış. E, bu pazardan biz de binde sekizlik bir pay almışız biz. Bilişimde biz geri mi kaldık, yoksa onlara yetişmek için, yoksa büyük bir yarış içerisine girdik mi?
Kesinlikle bir ciddi bir yarış içindeyiz ve çok ciddi bir gelişim var. Ee, tabii ki şöyle ölçeklendirmek lazım aslında bulunduğumuz konumu. Ee, kişi başı örneğin sadece e, bilişim ürünlerinin kullanımı ile ilgili isterseniz birkaç bilgi vereyim.
Buyurun.
Bizden ve Avrupa'dan. E, Türkiye'de kişi başı I T harcamaları, yani bilişim sektöründeki ürünlerin harcamaları, bu konuda tabii ki telekomünikasyon sektörü hariçtir. E, kişi başı yüz üç dolardır. Aynı rakam e, İspanya'da altmış, e, altı yüz yetmiş dolardır. E, Almanya'da bin seksen dört dolardır. İngiltere'de bin dört yüz seksen beş dolardır. İşte aramızda tabii ki bu tür <laughs> farklar var.
Çok büyük fark var gerçekten.
Bunların arkasına baktığımızda, bunun aslında biraz kırılımına baktığımızda şöyle bir nokta görüyoruz. Ee, Türkiye'deki bu yüz üç doların yüzde sekseni hardware'dir. Yani donanımdır. Nedir bu? İşte bilgisayardır, notebook'tur, P C'dir, yazıcıdır, bu tür ürünlerdir. Ee, geri kalan on dokuz yirmi gibi bir oran e, hizmet ve e, software, yazılım tarafındaki, ki bu çok düşüktür. Halbuki Avrupa ortalamasında bu rakam hardware'de yüzde kırk, e, software'de, yazılımda yüzde yirmi, hizmette yüzde kırktır. Yani bizdeki en büyük nokta aslında biz hardware'de çok da kötü bir durumda değiliz. Yani tabii ki fark var az önce bahsettiğim ülkelerle ama esas bizim farkımız yazılım ve hizmet tarafındaki e, ürünleri de yeterince finansa dökememizden ya da ticarete dökememizden, bunu parasal şeye çevirememizden. Yani biz daha doğrusu e, ya yardımcı olalım ya da hizmet verelim, bu ücretsiz olsun ya da düşük ücretli olsun konusunda biraz daha gönlü geniş bir e, toplumuz diye düşünüyorum. <laughs> Biraz buradan kaynaklanıyor. Yani bu işin ticaret tarafını hala maalesef e, öğrenemedik.
Evet, e, bilişim dünyası o kadar hızlı bir değişim içerisinde ki gelişmeleri takip etmekten insanın başı dönüyor gerçekten.
Doğru.
<laughs> E, her gün bir yenilik var. İşte Türkiye bu yüzden kısa sürede cep telefonu mezarlığına dönüştü biliyorsunuz.
Kesinlikle.
E, elektronik iletişim inanılmaz bir süratle her alana giriyor. İşte kütüphaneler evimize, kütüphaneleri evimize getirdik biliyorsunuz.
Doğru.
Eskiden top, topladığımız ansiklopediler raflarda tozlandı, kaldı. Bu gelişme insanlara büyük zaman kazandırıyor. Bunun sonu nereye varacak? Ben çok merak ediyorum aslında. Yani her gün yenilik, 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 yenilik. Yani e, bu nerede duracak?
Valla durmasını zaten düşünmek özellikle yani bugün için mümkün değil. Ee, hatırlarsanız hani bizim dönemimizde, yani belki isim vereceğim ama yani hepimizin bir e, Ana Britannica kitaplıkları vardı.
Evet.
Ben hatta ailemden hatırlarım, e, bir hani çocuklardan bir kardeşim daha var. İki kardeşten bir tanesinin işte eski e, büyüklerimizden kalma bir başörtüsü vardı, altın işlemi falan. Birimiz onu alın demişti annem, birimiz de kitapları alın demişti. Ben kitap şey kardeşim kitapları seçmişti, ben öbürünü seçmiştim. Ama şimdi düşünüyorum tabii bu kitaplar hiçbir işe yaramıyor. Yani daha doğrusu tabii ki kitap konusu başka bir konu ama maalesef teknoloji böyle gelişiyor.
Evet. Yani.
Bir başka rakam vereyim. Türkiye'nin, e, dünyanın nüfusu şu anda yaklaşık yedi milyar kişi. yedi milyar kişi e, dünyada şu anda beş milyar kişinin evinde televizyon var. iki milyar kişinin evinde de e, bilgisayar var.
Evet.
Yani nerelere gideceği açık. Yani önümüzde daha çok uzun bir yol var aslında.
Hatta iki tane bilgisayar olmaya başladı evlerde.
E tabii tabii doğru, haklısınız yani şöyle.
Yani çocuklar biliyorsunuz e, okulda bilgisayarla tanışıyorlar. Gerçi oyun vasıtasıyla bu işe giriyorlar ama sonunda bilgisayarla tanışmaları kendilerine büyük avantaj sağlıyor.
Kesin, kesinlikle.
Çok büyük bir ilerleme var gerçekten.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle.
E, dünyada yazılım sektörünün önde gelen ülkeleri Amerika, Almanya, e, İngiltere, Hindistan, İsrail, İrlanda ve İsveç.
Doğru.
Türkiye'nin bu ülkelerle yarışabilecek kapasiteye ulaşması için neler yapması lazım?
Yani tabii ki e, bu konu hepimizin hedefi. Yani tüm sektör çalışanlarının ilk düşündüğümüzde e, en kolay e, ekonomiye katkı sağlayacak, E, aynı zamanda kaldıraç görevi görecek. Çünkü bugün düşünün ki yani Türkiye'de herhangi, yani Türkiye'de tabii ki tüm dünyada e, bilişim sektörünün olmadığı, bilişim sektörü içinde olmadığı bir terminoloji, teknoloji, bir uygulama düşünemezsiniz. Dolayısıyla bu sektörün tamamı kaldıraç görevi gören bir sektördür. Ve bunun için de öncelikle Türkiye'de bunun bir e, öncelikli sektör haline getirmesi gerek. Yani bunun önce olması lazım ve bu konuda e, tabii ki e, kamunun, devletin çok ciddi biraz daha yatırım yapması lazım. Bunu desteklemesi lazım. Yazılım sektöründe gerçekten okullarımızdan mezun olan çok çok başarılı firmalarımız var. Türkiye'de bunlar da e, elbette var ama hala tabii ki bu işin bir sistem ve bir düşünce sistemi olduğunu, bunun için özel konumların, e, özel alanların, özel örneğin e, teknokentlerimiz var mesela ama teknokentlerin bunların çok daha fazlasının ötesine desteklemesi lazım. Teknokentlerin şu an birçoğunda maalesef e, tamamen vergi sisteminin üzerine kurulmuş bir e, algılama dönüyor. Yani buradan kurtarmamız için bunu gerçekten yatırım noktasına çevirmemiz lazım. En önemli konulardan bir tanesi bu. Yoksa önümüzde dediğiniz gibi gerçekten çok başarılı, örneğin Hindistan gibi örnekler var, işte İsrail gibi örnekler var.
Çok çok.
Bunların tabii ki e, tüm sektör olarak farkındayız. Bununla ilgili çok ciddi yatırımlar yapıyoruz. Tabii ki bunun önüne geçmemiz gerekiyor ve bunu desteklememiz gerekiyor. Yani özellikle yazılım tarafı e, Türkiye'nin çıkış noktası olacaktır. Yani bir anlamda hatırlarsanız hani turizm için biz başarısız e, sanayi diye bir terminoloji kullanıyorduk e, içinde. Bugün artık o başarısız sanayinin bence bir numaralı aktörü yazılım sektörü olmalı.
Evet.
Şimdi ben de bir şu e, noktayı ön plana çıkartmak istiyorum. Mesela e, yazılım e, pro, e, kullanılan programların güvenliği açısından e, bir takım tereddütler meydana geliyor.
Doğru.
Mesela iki tane güvenlik duvarı var diyorlar, üç tane güvenlik duvarı var diyorlar. Fakat bir hacker çıkıyor, üç duvarı da birdenbire yıkıyor. Ortaya çok korkunç manzaralar çıkıyor. İşte WikiLeaks'in en son bu Amerika'nın o yine e, erişilmesi son derece güç olarak gösterilen bilgisayar programlarına ulaşıp da bütün dünyayı karıştıran bilgileri yayınması.
Aynen.
Bu e, güvenliği nasıl sağlamak lazım? Yani gerçekten e, tam güvenlik sağlanamaz mı? Yüzde yüz güvenlik sağlanamaz mı?
Maalesef. Yani yüzde yüz güvenlikli bir şey yok.
Yok.
Yani aynen.
Yani mutlaka bir açık tarafı olacak.
Çünkü bu güvenlik duvarını e, yapanlar e, yazılımcılar, yani insanlar şöyle. E, zaten siz yaptığınız güvenlik duvarının, yani aynı şey, yani bugün söyleyebilir miyiz yani dünyadaki bütün hapishaneler güvenlidir diye.
Evet.
Yani bütün e, işte
Ama bazıları var ki gerçekten kuş uçmuyor.
valla işte Alka, Alcatraz'ı biliyoruz, oradan bile biliyorsunuz yani.
<laughs> Amerika'da bile öyle.
<laughs> Dizi filmler yapıldı yani şimdi.
Evet. Evet.
Yani dolayısıyla hani bunun işin doğrusu yani mutlak e, duvar diye bir şey yok. Tabii ki çok ciddi duvarlar, çok ciddi ürünler, çok ciddi yazılımlarla bunlar korunuyor şu anda. Yani burada her şey o kadar da kolay değil. Çok ciddi katmanlarla gerek. Yani iki tarafta çok ciddi çalışıyor. Ama işte bazen kişilerin taraf değiştirmesi ihtimali olursa o zaman sıkıntı oluyor.
Evet. Değil mi? Evet.
Evet.
Programı yazan başka tarafa geçince kendi programını ortaya çıkartıyor.
A- aynen. Aynen. Yoksa e, gerçekten önemli bir konu tabii ki yani şu an.
Evet. Bilişim sektöründe Avrupa pazarı ile Türkiye pazarı, pazarı arasında ne kadar büyük bir fark var? Ee, biz e, ne kadar e, bir ilerleme gösteriyoruz? Bu konuda bir gelişme var mı Türkiye'de?
E, tabii ki şöyle söyleyeyim. Yani Türkiye'de çok ciddi yatırımlar var. Yani her sene e, hem e, telekomünikasyon tarafında hem G S M operatörleri hem e, sabit telefon operatörleri hem de I T sektöründeki diğer firmalar Türkiye'de çok ciddi yatırımlar yapıyorlar. Ama tabii Avrupa ile karşılaştırdığımızda şu anda orada yapılmış, hazır olan, devam eden bir yapıyı konuşuyoruz ve biz gelişmekte olan bir noktadayız. Az önce bazı rakamlar vermiştim. Bu rakamlar e, ve baktığımızda Avrupa'nın ortalamasının bizden dört beş kat daha yukarıda ciro yaptığını, daha fazla ürün satıldığını, daha fazla hizmet üretildiğini, daha fazla satış sonrası servis sağlandığını gösteriyor. Bunu şimdi aslında Türkiye için bir fırsat da görüyoruz. Yani işin bir tarafında bu sektörün içinde olan e, çalışanlar, oyuncular, şirket sahipleri olarak düşündüğümüzde o zaman Türkiye pazarında çok ciddi bir potansiyel var. Az önce verdiğim ülkeler, örneğin İspanya, Almanya ya da İngiltere'yi seçmemin özellikle sebebi hani Türkiye'nin nüfusuna yakın ülkeler olması.
Oldukları için evet.
Yoksa daha küçük ülkelerde bunların daha uç örnekleri var ama onlar bizim için tabii ki çok fazla önemli değil. Ama Türkiye'de böyle.
Doğru.
Demek ki İspanya bizden altı kat daha fazla bir e, ekonomik değer üretiyorsa e, kendi ülkesinde bilişim sektöründe, o zaman e, Türkiye'nin önünde demek ki nereden baksanız çok kısa birkaç yıl içinde iki kat, üç kat üretecek bir e, potansiyel var.
Evet. Potansiyel.
Ama bu potansiyel tabii ki bir uç donanımı alıp satmak üzerine kurarsak yine yanlış yapmış oluruz. Burada esas katma değerli ürünler üzerine, katma değerli hizmetler üzerine yapmamız lazım. Örneğin Türkiye'de en temel hedef e, müşteri potansiyeli KOBİ'ler. KOBİ'ler de çok hızlı bizim gelişmemiz. Bu aslında Türkiye ekonomisinin de topluca kalkınması demek. Yani sadece bilişim sektörünün e, ilerlemesi ya da bilişim sektörünün genişlemesi, işlerin hacminin artması demek değil.
Doğru.
Yani çünkü KOBİ'lerin şu anda hala çok ciddi sayıda ki yani yüzde elliden fazla KOBİ'de hala internet kullanımı yok. Yani bunun internet kullandığını, dış dünyaya açıldığını, çünkü artık günümüzde biliyorsunuz sınırlar yok çünkü.
Evet. Yani mutlaka uyum sağlaması lazım, yoksa kendi kendisini yok ediyor.
Evet.
Ben e, şuraya gelmek istiyorum. Türkiye Bilişim Sektörü Dernekleri Federasyonu ne yapar?
Evet.
E, faaliyetlerini anlat anlatabilir misiniz?
Tabii çok kısa nereden ihtiyaç duyulmuştur?
Nereden duydunuz? Evet.
Ee, şimdi tabii e, önce TÜBİDER'den başlamak lazım. TÜBİDER Türkiye Bilişim Sektörü Derneği'dir. İstanbul merkezlidir. Ee, şu anda altı yüzün üzerinde üyesi olan, sadece firmaların, kurumsal firmaların üye olduğu bir dernektir. Ee, ve ağırlıklı olarak İstanbul merkezli ama İstanbul dışında İzmir, Ankara, Samsun, Diyarbakır'da şubeleri olan, e, Denizli'de, e, İzmir'de e, temsilcilikleri olan bir yapımız vardı. E, bunun dışında da farklı illerde, örneğin Gaziantep'te, Konya'da, Bursa'da, Adapazarı'nda e, bizim gibi, yani TÜBİDER gibi kurulmuş başka dernekler vardı. Oradaki illerdeki bilişimci arkadaşlarımızı dernek kurmuşlar, bunu sürdürüyor. Dedik ki buradan farklı farklı aynı hedefe yönelen insanların farklı noktada olmasından e, hareketle gücümüzü dağıtmaktansa toplu olarak bir diğer noktada buluşalım, bir federasyon kuralım ve bu federasyon çerçevesinde de evet bir sinerji olsun.
Herkes bu federasyona üye olsun.
Yani şu anda federasyonun aslında üye sayısı yedi. Hmm. Yani yedi tane dernek var. Kimdir? TÜBİDER, işte ABİAD, e, Gaziantep Bilişim Derneği, Bursa Bilişim Derneği, Konya Bilişim Derneği, Batman'dan e, Bilişim Derneğimiz var. E, dolayısıyla buradaki amaç bu yedi tane derneğin üye olduğu bir federasyon ve tabii dolayısıyla az önce bahsettiğim TÜBİDER'deki altı yüz rakamı da şu anda bin sayısında bin firmayı temsil eden bir federasyon hale geldi. Amacımız buradaki sinerjiyi yaratmak. Tabii sektördeki bir takım e, yanlış yapılan işler varsa, uygulamalar varsa bunları düzeltmek, bunlara örnek olmak, e, sektöre vizyon katmak gibi çalışmaları sürdürüyoruz şu anda.
Güzel. Ee, bilgi tek ve iletişim teknolojileri sektörünün yüzde yetmiş sekizini oluşturan telekom sektörü üç G yatırımlarının etkisiyle toplam pazarın büyümesine etkin rol oynadı biliyorsunuz.
Doğrudur, doğru.
Ee, iki bin dokuz yılında yüzde yedi nokta üç büyüdü telekom sektörü. iki bin on yılında bu hızını kaybetmiş. yüzde bir nokta sekize düşmüş. <laughs> Büyüme oranındaki bu düşüş nereden kaynaklandı sizce?
E, bu düşüş şöyle oldu. E, hatırlarsınız e, özellikle numara taşınırlığından sonra, taşınabilirliğinden sonra bir düşme oldu. Normalde Türkiye'deki e, G S M penetrasyonu toplam halkın kullanımı yüzde seksen beş. Yani bizim altmış altı milyon iki bin dokuz yılında. iki bin on yılında bu rakam altmış bir milyona düştü. altmış bir milyon küsur.
Hmm.
Ee, bunun sebebi şu. E, eskiden farklı operatörlerden e, oldukları için herkesin iki üç telefonu vardı.
Hmm.
Daha sonra bu numara taşınabilirliğinden dolayı hmm. bazı numaralar ve telefonlar birleşmeye başladı ve telefon sayısında, yani abonelik sayısında bu nedenle bir azalma oldu.
Azalma.
Yani azalmanın temel sebebi, ilk yansıması bu sene. Hmm. Bu belki bir iki sene daha devam eder ama tabii ki düşen oranlarda devam edecek. Bir taraftan da zaten hani kullanıcı sayısının artmasıyla düşünürsek bunlar paralel, yani gelecek şu andaki önümüzdeki iki bin on bir yılı için benim düşüncem iki bin on yılı rakamı olacak. Yani düşme bir taraftan belki çok hafif olarak devam edecek ama diğer artış e, gerekçeleriyle beraber bu rakam birbirine eşitleyecek.
Hmm. yedi nokta üçü yakalayacağız yani.
Evet, onu yakalarız.
Ee, üç G yatırımlarının büyük bir bölümünün iki bin dokuz yılında e, tamamlanmasının da bu yılda payı var tabii.
Doğru. Doğru.
Evet.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu raporlarına göre iki bin dokuz yılında dört nokta altı milyar T L olarak gerçekleşmiş mobil pazar yatırımları. Ee, iki bin on yılında üçüncü çeyrek sonunda bir nokta yedi milyar T L'ye ulaşmış. Düşüş var burada da. E, mobil pazar yatırımlarına niye daralma yaşanıyor sizce?
E, mobil iletişimini aslında iki yılı değerlendirmek lazım. Yani iki bin dokuz ve iki bin onu değerlendirmek lazım.
Öyle mi? İki, ikisi birlikte.
İkisini beraber değerlendirmek lazım. Aslında bunun içinde e, sabit telekom, yani e, Türk Telekom'da koyduğumuz zaman toplam iki yıldaki yatırım toplamı dokuz milyar T L. Bu çok ciddi bir yatırım. Özellikle iki bin dokuz yılının kriz yılı olduğunu düşünürsek, iki bin dokuz ve bütün ekonomilerin aşağı gittiği bir dönemde e, özellikle mobil e, operatörler çok ciddi yatırımlar yaptılar. Yani şu anda yatırımlar e, toplam işlem hacimlerine ya da finansal döngülere baktığınız zaman çok ciddi boyutlardadır. Yani küçümsenecek bir rakam değil aslında.
Çok. Evet, doğru, doğru. Şimdi mobil e, işletim sistemlerindeki rekabet artacak mı sizce? Bu öyle bir pazar var mı şu anda Türkiye'de?
E, burada rekabet derken,
Yani rekabet, yani sayıları artacak mı birbirleriyle? E,
yani şu an aslında tabii ki rekabet yani hem var hem yok.
hmm.
Ee, özellikle rekabet e, mobil sektör tarafında çok ciddi.
Belli bir seviyeye ulaştıktan sonra şu an hepsi aynı imkanları sunuyorlar.
Evet. Evet.
<laughs>
Şimdi rekabetin olduğu yer mobil sektörde gerçekten çok ciddi. Üç operatör arasında çok ciddi bir rekabet var. Bunu zaten e, her gün izliyoruz e, şeyde. Ama rekabet olmadığı bir taraf sabit telefon hizmeti. O tarafta çok fazla rekabet yok. Neden? Çünkü Türkiye'de hala doksan üç tane e, sabit telefon hizmeti verecek operatör var.
Hmm.
Bunlardan sadece bir tanesi mevcut büyük, en büyük yerel operatör tüm pazarın yüzde doksan üçüne hakim.
Of. <laughs> Her şeyle geçiyor.
Şimdi burada rekabet var mı yok mu?
Tam bir turist trust olmuş.
Yani, yani rekabetin olup olmadığını evet bu taraftan bakmak lazım için.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Gerçekten o her şeyi bitirmiş vaziyette. Ee, ben e, şunu sormak istiyorum. Mesela Türkiye'de iletişim e, alanının, bilişim ve iletişim alanının geniş, e, genişlemesi ve yaygınlaşması için Ar-Ge çalışmalarının e, devlet tarafından desteklenmesi, teşvik edilmesi gerekmiyor mu?
Gerekiyor ve şu konuda çok ciddi yatırımlar var. Yani özellikle iki bin dokuz iki bin on yılından itibaren bu konuda Ulaştırma Bakanlığı'nın, tabii ona bağlı e, Bilgi ve İletişim Teknolojileri Kurumu'nun, B T K'nın, e, hatta burada özellikle isimleri almak isterim. E, Sayın Bakanımız Binali Yıldırım ve e, Sayın Tayfun Acarer'in, B T K Başkanı Tayfun Acarer'in çok ciddi e, bu konudaki destekleri var ve bu konuda özel projeler şu an devam ediyor.
Evet, bilişim sektörü için e, neler yapmak lazım Türkiye'de ilerlemesi için?
E,
Yani e, çocukların eğitiminden tutun da mesela firmaların e, kendi bu ada, ada, adaptasyonu sağlanması açısından.
Vallahi biz bir şey yapmasak bile zaten bu devam edecek.
Kendi kendine oluyor.
Yani hepimizin çocukları var biliyoruz yani işte e, biz onları yakalamaya çalışıyoruz neredeyse.
Evet.
E, ama tabii ki e, benim söylediğim işin e, espri tarafı, bunun esas kalıcı olanı bu işin bir devlet eliyle olması. Belki bunun bir adım ötesinde e, bir Bilişim Bakanlığı'nın kurulması, Bilişim Bakanlığı altında bunun yani e, daha aktif hale, daha düzenli, daha sistematik halde yürütülmesi daha doğru olur. E, şu anda e, eminim ki e, mevcut Ulaştırma Bakanımızın çok önemli bir bölümü kişisel gayretleriyle bu sektörün e, öne çıkarılması, desteklenmesi ve az önce konuştuğumuz Ar Ge gibi olsun, diğer yazılım konusundaki olsun, projelerin e, yatırılması konusu, e, yaptırımı konusunda çok ciddi destekleri var. Ama bu işin sonuçta eninde sonunda geleceği yer tabii ki bir Bilişim Bakanlığı noktasına taşınması. Çünkü bu işin olmazsa, evet, olmazsa olmazı, evet, o tarafa gidiyoruz.
Bir bakanlık kurum, bakanlık kurulması lazım. Yani Ulaştırma Bakanlığı bu işte yeterli değil.
Hayır hayır, onu söylemiyorum. Yani Ulaştırma Bakanlığı'nın zaten çok yoğun işleri var.
Evet.
Ee, özellikle Binali Bey spesifik olarak bu konuya çok özel gö- ilgi gösteriyor.
Spesifik olarak
Ama tabii ki bunun yani e, ayrı bir bakanlık halinde olması sektöre ayrı bir ivme kazandıracaktır.
kendi bir bakanlık.
Ondan bahsediyorum sadece.
Hmm. Evet, doğru söylüyorsunuz gerçekten. Ee, e, Türkiye Bilişim Sektörü Dernekleri Federasyonu kendisini büyütmek için neler yapıyor? Bunu anlatır mısınız?
Ee, özellikle çok e, yasal anlamda çalıştığımız önerdiğimiz bir proje var. Çok kısaca ondan bahsedelim.
Tamam, buyurun.
E, Sektör Birliği diye bir projemiz var. Bu projeyle ilgili birliği, evet.
Sektör Birliği.
Tüm bilişim sektöründeki e, tüm küçük yatırımcıları koruyan, bunu derleyip toparlayan, geliştiren e, ve belli bir sistematiğe, düzene sokan bir yapı üzerinde çalışıyoruz. Bu konuda hem e, Türkiye'deki diğer derneklerle, örneğin TÜBİFED'in üyesi olmayan diğer derneklerle de ortak bir e, grup kuruldu, kuruldu ve bu grup çerçevesinde çalışma devam ediyor. Aynı zamanda B T K ile paylaştık. E, o B T K'nın da desteğiyle bunu inşallah önümüzdeki bir iki yıl içinde Türkiye'de uygulanır hale getirirsek, o zaman sektörün daha düzenli, daha sistematik, daha kalıcı bir yapıya oturmasını e, temin etmeye çalışacağız.
Peki. Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, bugün de Artı Sektör programımızın sonuna geldik. Hepinize iyi günler diliyorum.